Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Esra Zorlu. Bu hafta psikoloji semineri konumuz çocuklarda sosyal duygusal beceri gelişimi. Sosyal duygusal beceriler, bireyin sağlıklı bir gelişim sağlaması için duygusal zeka, duygu kontrolü, farkındalık, empati, sosyal ilişkileri düzenleme, azim, merak, sabır gibi becerileri içermekte. Empati geliştirmek, sorumluluk duygusu ile kararlar vermek, olumlu ilişkiler kurmak, doğru ve yanlış davranışları ayırt etmek ve zorlayıcı durumlarla etkin biçimde başa çıkabilmektir. Sosyal duygusal beceriler için örnek verecek olursak, birinin üzgün olup olmadığını anlama ve iyi olup olmadığını sorma. Kendinizi arkadaşlarınıza, ebeveynlerinizden farklı bir şekilde ifade etme. Düşüncelerinizi ve hislerinizi anlama ve başkalarıyla ilişki kurabilme. Sosyal duygusal gelişim çocukların genel gelişiminin ayrılmaz bir parçasıdır. Sosyal duygusal beceriler çocukların başkalarıyla daha olumlu bir şekilde etkileşime girmesine fayda sağlar. Başkalarının bakış açılarıyla empati kurmak, sosyal problemleri, çatışmaları çözebilmek, arkadaşlıklar kurmak ve bu kurulan arkadaşlıkları devam ettirebilmek, grubun bir parçası olarak işlem yapmak, tekrar deneyebilmek, azim gösterebilmek, isteklerini erteleyebilmek ve sabır göstermek. Bunlar da yine örnek olarak gösterilebilir. Sosyal ve duygusal gelişimi desteklenen bireyler duygularını kolaylıkla ifade edebilir, güçlü duygularını kendilerine ve başkalarına zarar vermeksizin yönetebilir. Kendini sakinleştirme süreçlerini kullanabilir, dürtülerini kontrol edebilir ve problemlerini çözebilir, riskli davranışlardan uzak durur ve stres yönetimini yapabilir. Öğretmenler ve veliler sosyal duygusal gelişimi, bu becerileri nasıl tanımlarlar? Genellikle özgüven, empati, sosyal girişken, yıkıcı olmayan davranışlar, merak, güven, inanma bu şekilde genelde tarif ederler. Cinsiyet farklılıkları empati için en fazladır. Öğretmenler tarafından her zaman empatik davranışlar sergilediklerini bildiren kız ve erkek çocukların yüzdeleri, kız erkek olarak bunları ayırt edelim. Çocuk mutlu, üzgün veya kızgın olduklarında başkalarının duygularını anlarlar. Burada kızlar %82, erkekler ise %69.
Çocuk başkalarının mutluluğuna olumlu tepki verir. Kızlar %75, erkekler %63. Çocuk kitaplardaki veya hikayelerdeki insanların sorunlarından duygusal olarak etkilenir. Kızlar %49, erkekler %33. Çocuk üzüldüklerinde başkalarını teselli etmeye çalışır. Kızlar %52, erkekler %28. Çocuk diğer çocuklara yardımcı olur. Örneğin birisi incinirse veya üzülürse. Kızlar %73, erkekler %55. Çocuk başkalarının duygularını dikkate alır. Kızlarda %62, erkeklerde ise bu oran %44. Sosyal duygusal beceri gelişiminde önemli paydaşlar. Bir çocuk okulda sosyal duygusal becerileri kazanıyor ancak evde kendisine bakım veren yetişkinler onun duygularına ve sosyal yetkinliklerine karşı ilgisiz kalıyorlar ya da sınırlı rehberlik sunuyorlarsa, mesela çocuk öfkelendiğinde yetişkin onu bastırmaya çalışıyorsa ve tamam senin oyun zamanın bitti, gidip sessizce köşende oturacaksın ve düşüneceksin diyerek çocuğa bir ders vermeye çalışıyor ve çocuğu baskılıyorsa burada çocuğun bu becerilerini genelleyebilmesi güçleşir. Aile. Ağlarsan seninle konuşmam, kızarım. Veya bunda ağlanacak ne var? Bir daha kardeşine vurduğunu görmeyeceğim. Korkacak bir şey yok ki bunda. Benim oğlum veya kızım asla korkmaz. Yemezsen büyüyemezsin. Acımadı acımadı geçti. Aa bak kuş uçuyor acımadı. Gibi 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 bu örnekleri artırabiliriz. Bu davranışlara yönelttiğimizi sandığımız tepkiler aslında arka plandaki duygulara verdiğimiz olumsuz tepkiler olabilir mi? Peki yerlerine ne koyacağız? Duygulara yönelik destekleyici tepkiler neler olabilir? Duyguyu dikkate alma, probleme ve duyguya odaklı tepkiler, yatıştırma, fiziksel temas, duygu ifadesini cesaretlendirme, empati, soru sorarak netleştirme, duygular hakkında konuşma, duyguları tartışma. Bu tekniklerin tümünü birden kullanarak çocukların duygularına rehberlik etmeye çalışabiliriz. Diğer türlü çocuklar duygularını yok saymaya, bunları bastırmaya alışacaklar ve davranışlarını yönlendiren duygularından gitgide uzaklaşacaklar. Ebeveynlerin ya da öğretmenlerin çocuklarının duygularına verdikleri tepkiler yoluyla onlara duyguları öğretme, kendi duygularını ifade etme şekilleri ile onlara model olma, duygularının nedenleri ve sonuçları hakkında konuşma, tartışma ve duygularına rehberlik etmeleri çocukların gelişimlerinde önemli yer eden bir süreçtir.
Ebeveynler ile yapılan çalışmalarda ebeveynlerin çocuklarının duygularına verdikleri olumlu ve ödüllendirici tepkilerin çocukların olumlu sosyal davranışlarını, çocuğun duyguları anlama ve düzenleme becerilerini arttırdığı gözlenmiştir. Çocukların duygularını kabul etmeyip görmezden gelen annelerin çocuklarının duygu düzenleme becerilerinin düşük olduğu ve buna bağlı olarak daha fazla saldırgan davranış gösterdikleri de yine çalışmalarla vurgulanmıştır. Bazı örneklere bakalım. Duygu ifadesini cesaretlendirme, cezalandırma, büyütme, ihmal, dikkatini dağıtma. Şimdi örnekleri inceleyelim. Çocuğum üzüldüğünde ona bebek gibi davrandığını söylerim. Bu biraz önce saydığımız kategorilerden hangisine giriyor? Cezalandırma. Sözel olarak çocuğa cezalandırma. Çocuğum öfkelendiğinde öfkesini görmezden gelirim. Bu da ihmal kategorisinde. Çocuğum korktuğunda çocuğuma onu korkutan durum ile baş etmesi için yardımcı olurum. Cesaretlendirme. Çocuğum üzgün olduğunda ona sevdiği bir şey alırım. Dikkatini dağıtma. Çocuğum öfkelendiğinde ben daha çok öfkelenirim. Bu da büyütme ve ebeveynde stres olduğunu bize gösteriyor. Evet, burada da ebeveynler olarak bizlerin dikkat etmesi gereken bazı noktalar var. Öncelikle nasıl ki bir uçak düşüyor olduğunda o talimatlarda ne yazar? Öncelikle kendisine maskeyi takmasını, ardından çocuğa maskeyi takmasını veyahut da gemilerde o can yelekleri öncelikle kendisine sonra da çocuğuna takmasını tavsiye eden nitelikte yönergeler bulunur. Bu nedenle yetişkinin kendi duygularına ilişkin duygularının farkında olması çok çok önemli. Yetişkin kendisi için duygusal öz bakım fırsatları oluşturmalı. Yetişkin çocuğunun duygularına ilişkin inançları ona nasıl rehberlik edeceğini de belirler aynı zamanda. Yetişkinin duyguları dikkate alma, duygular hakkında konuşma biçimiyle çocuğa model olması en önemli nokta. Çünkü çocuk her zaman söyleriz ailenin, evin aynasıdır. Aynı şekilde anne burada da yine duygular hakkında nasıl bir kaçma, kaçınma gösteriyorsa veya nasıl kendini rahat bir şekilde açıyorsa bu çocuk için de yine aynı şekilde rol model alaraktan gelişecektir. Tüm grubun katılacağı duyguları konuşma zamanları planlamak önemlidir. Ailece bu yemek zamanları olabilir, işte bir çay içme, meyve yeme veya ekstra bunun için bir toplanma zamanı oluşturulabilir.
Bir duygu sözlüğü veyahut da duygusal yüz ifadelerinin olduğu bir çıktıyla bunun üzerine konuşmak çocuklara iyi gelebilir. İşte bir duygu sözcüğünü söyleyip çocuğun o sözcük söylendiğinde neler hissettiği veya bu sözcüğün onu neler çağrıştırdığı veya o ifadeye baktığında onun ne düşündükleri, bunlar bu şekilde konuşarak böyle ufak bir etkinlik gerçekleştirilebilir. Gevşeme egzersizleri, bilinçli farkındalık çalışmaları, otomatik tepkileri fark etmeye çalışmak, örnek olayları analiz etmek pratik yapmayı daha da kolaylaştırabilir. Resimli çocuk kitaplarından da faydalanılabilir. Hem ebeveynler hem de çocuklar bu noktada daha rahat bir şekilde bu konuları irdelemiş olurlar. Hiç düşündünüz mü? Kendinizi sıklıkla nasıl hissediyorsunuz? Pozitif ve negatif duygular olarak ayıracak olursak, pozitif duygular neşe, huzur, umut, hayranlık, aşk, mutluluk, minnettarlık, gurur, ilgi, hayranlık, merak, ilham veya negatif duygular öfke, sinir, üzüntü, korku, endişe, kıskançlık, suçluluk, şüphe, nefret, utanç, başarısızlık gibi gibi. Duygunun özü bizi davranışa hazırlamakta. Olaylar karşısında nasıl düşündüğümüz ve ne hissettiğimiz bizim davranışlarımızı belirliyor. Eğer ki bir konu bizi çok fazla geriyorsa, üzerimizde çok büyük baskı oluşturuyorsa biz o olaya daha farklı yaklaşırız. Ama şöyle olsa, biz o duygumuzu daha kontrol altında tutabilsek bu sefer davranışımız da duygumuzu kontrol ettiğimiz müddetçe yine aynı şekilde bizim kontrolümüzde kalmaya devam edecek. Bu sebep-sonuç ilişkisini çocuklarımıza da açıklayabiliriz. Duygularımız ve düşüncelerimiz birbirlerini etkilerler ve ikisi bizim olaylara bakış açımızı, davranışımızı etkiler. Sakinleşme tekniklerinden biraz bahsedelim. Derin derin nefes alma. Birincisi nefes kontrolü. Derin ve yavaş bir nefes alıp 5 saniye tutun. Bunu yaparken karın kasınızın genişlediğini hissedin. Göğüs kafesinizin değil, karnınızın genişlediğinden emin olun. Bu en önemli nokta. Yavaşça nefesinizi verin. Bunu yaparken yine 1'den 5'e kadar yavaş yavaş sayın. Çocuklara 5, 5, 5 şeklinde bunu tavsiye edebiliriz. 1'den 5'e kadar sayarken nefes alacak. Yine 1'den 5'e kadar saydığı müddetçe nefesini tutacak. Aynı şekilde yine 1'den 5'e kadar sayarken de nefesini tamamen vermiş olacak. Sakinleşme tekniği olarak ikinci tekniğimiz görselleştirme. Çocukların rahat bir biçimde oturduklarından emin olun. Gözlerini kapatmaları daha faydalı olabilir. Kendimizi sessiz, sakin ve güzel bir yerde hayal etme. Bunun üzerine böyle bir teknik uygulayabiliriz.
Mizah. Çocuklara mizahı kullanmanın, duruma eğlenceli yönden bakmanın zor durumlarda onlara yardımcı olacağını söyleyin. Mizah gülmemizi ve hayatın aydınlık yönünü görmemizi sağlar. Gülmek aynı zamanda olumlu duyguları arttırıp stresi azaltarak rahatlamamıza da fayda sağlar. Bu noktada bir ya da iki çocuktan eğlenceli bir anısını anlatmasını isteyebiliriz. Evet, bugünkü konumuz da duygusal, sosyal becerilerdi. Sizin için neler yeniydi, neler öğrendiniz veya hangi konularda zorlandığınızı fark ettiniz? Veya sizi bu noktada heyecanlandıran bir şey oldu mu? Sosyal duygusal becerileri desteklemek adına ne gibi şeyler yapabilirsiniz? Eğer sizin de bu yönde bir fikir geliştirmenize sebep olduysa veya size yeni bir yönden bir bakış açısı kazandırmaya faydalı olduysa bu bizim için en büyük mutluluk. Haklarınızı helal edin. İnşallah yine farklı konularla önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek dileğiyle. Selamun Aleyküm.